Evet, mantarla bugün e, ikinci videomuzu çekelim. Bugün yine yirmi üç Ocak iki bin yirmi bir. Ee, şimdi sizlere mantarla ilgili bir şey anlatmak istiyorum. Bugün bu mantarımız çıntar mantarı dediğimiz, hemen şurada bir ocağını buldum. Bu yenen mantar ama hemen onun yanında, bakın şurada veyahut hemen onun ocağının yanında şu mantar, şu mantar, bu mantar da bu mantara benzer. Bunun akrabası. İşte teyzesi, halasının oğlu, amcası falan. Ama bunlar yenmez. Bunlar zehirli mantar. Bunlar yenen mantar. Aynı yerde çıkıyor. Bunlara dikkat etmek gerekiyor tabi. Mantarcılık böyle bir böyle bir şey. Şimdi bu diğer mantara zehirli mantar yanda, yenen mantar, iki tane mantar hoca yan yana. Evet.